İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Bayrak kapmaca.
Kimse görünmüyor.
Evet ama burayı bırakmış olamazlar değil mi?
Bilmem. Belki tüm takım bizim kaleye gitmiştir.
Belki. Bayrağı nereye saklamışlardır?
Eğer ben onları tanıyorsam lastik salıncağın içindedir. Hadi harekete geçelim.
Tamamdır. Burada yok.
Başka nereye saklamış olabilirler ki?
Hey! İkiniz de elimdesiniz. Ha? Ha?
Akın! Bayrak buradaymış.
Yaşa abi.
Gel buraya.
Ee, ee, ee,
<laughs> Sobe.
Ee, burada kimse yok.
Bayrak da yok.
Saklamışlardır.
Ama nereye?
Onları tanıyorsam kamyonetin içine saklamışlardır.
İyi de akla gelecek ilk yere de saklanmazlar ki.
Aha! Neden olmasın? Belki akla ilk gelen yere saklanmayacaklarını düşüneceğimizi düşünüp e, oraya bakmayacağımızı düşünmüş olabilirler.
Eh, senin de ilk aklına kamyonet geldi.
Yok, benim aklıma onların aklına kamyonete saklanacakları fikri geldi.
Hayri, ne diyorsun anlamıyorum gerçekten.
Bu son dediğimi ben de anlamadım. Bu arada ben hala oyunu anlamadım.
Hayri, kaç kere anlattık, dinle bak, son kez anlatıyorum. İki takımın da birer kalesi var. Oyun alanı ve çocuk parkı. Oyun alanı turuncu bayraklı takımın, çocuk parkı da mavi bayraklı takımın kalesi.
Her takımda üçer kişi var. Amaç diğer takımın bayrağını sobelenmeden kendi kalene götürmek. Sobelenen bir kişi alanlardan birinde çizilen bir alan içine girer. Eğer sobelenirsen de takım arkadaşlarından birisi sana dokunup kurtarana kadar çizili yerlerde bekliyorsun.
Tamam tamam, şimdi anladım.
Umarım.
Bak Sevim, çok dikkatli olmalıyız.
Tamam.
Hiç dikkat çekmemeliyiz.
Anladım.
Geldiğimizi duymamaları lazım.
Dikkat ederim.
Gizlilik en büyük avantajımız olmalı.
Anladım Hayri.
Güzel. Hadi beni takip et. Sevim, bayrak burada değil.
Oh.
Gel hadi gel. Ama sessiz ol.
Aa, bu kazak bizim değil mi? Burada ne işi var?
Sobe!
Hı? Sevim, sobelendin mi?
Gördüğün gibi.
Ben sana dikkatli ol demedim mi? Bak sobeleni verdim.
Sıra sende abicim.
Haha, o kadar kolaydı sanki.
Hah, göreceğiz şimdi kolay mı zor mu?
Hı? E, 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 e. Ah. Bayrağı nereye sakladınız bakayım? Heh, heh, heh.
Oradan in de söyleyeyim.
Haha, tabii tabii. Heh, heh, heh.
Hayri, beni niye kurtarmadın?
Vay arkadaş, kaçarken unuttum. Kurtaracağım Sevim, merak etme.
Önce kendini kurtarsın. Hı. Hem senin çizili bölgeye girmen gerekiyor.
Hah, doğru. Sobelenen oraya geçiyordu değil mi?
Oh.
Evet abi, nerede kalmıştık?
Bana bayrağın yerini söylüyordun.
Bence seni sobeliyordum.
Halecim, tek başına beni yakalayamazsın.
Tek başına olduğunu kim söyledi?
Bu tahterevalliye binme fikri iyi oldu. Hem sen sıkılmıyorsun, ee, hem de ben etrafı kolaçan edebiliyorum.
Sıkılmıyorum ama uykum geliyor.
<laughs> Neden?
İşte böyle inip çıkınca tatlı tatlı esiyor, benim de uykumu getiriyor.
Aa, Hayri geliyor. Ne yaptınız? Aldınız mı bayrağı?
Hmm.
Alamadık.
Sevim nerede? Sobelendi mi?
Sobelendi.
Kurtaramadın mı?
Kurtaramadım.
<laughs>
Seni de kurtaran olmadı Kamil Efendi.
Eminim şu an beni kurtarmak için plan yapılıyordur.
Bayrağı almak için bir plan yapmalıyız.
Evet ama iki kişiyken bu çok zor.
E ne yapalım?
Oyunu tekrar sıfırlamamız lazım.
Hı?
Hmm. Sıkıldım ben. Bir de acıktım. Neden bir şey yapmıyoruz?
Düşünüyoruz işte, plan yapıyoruz. Hem sen niye acıktın?
Sıkılmaktan acıktım.
Merak etmeyin. Birazdan beni kurtarmaya gelirler. O zaman ortalık şenlenir.
Kurtarma ekibin geliyor Kamil. Sobelenen oyuncularımızı değiştirelim. on dakika içerisinde basket sahasında. İmza Akın.
Evet, konuştuğumuz gibi. Kamil abi buraya, Sevim abla oraya.
Tamamdır.
Hı hı.
Kamil Bey, sizi şöyle alalım.
Dikkat et Hayricim. Bir dahakine sen sobelenme.
Hı.
<laughs>
Sen birazdan uyursun, sobelemeyi de rüyanda görürsün ancak.
He?
Sevim abla, sen de karşıya geç istersen.
Halecim, görüşürüz.
Görüşürüz. Aman dikkat et de bir daha sakın sobelenme.
He?
Sen de canım.
Ee, şimdi ne yapıyoruz?
Ne bileyim, kaledeki bayraklara gidiyoruz herhalde. Başlarında bekleyen yok.
Hı. Hı.
Hayri, oraya bakmadık mı?
Hı. Olsun olsun, bir daha bakalım.
Yerini değiştirmişlerdir abi.
Evet, değiştirmişler. Başka nereye saklamış olabilirler ki?
Her yere olabilir. Alan büyük.
Hı. Ne vardı sanki kamyonete saklasalar?
Akla ilk gelen yerlere saklamazlar ki abi.
Ne yapalım? Her yeri karış karış arayacağız.
Gerek kalmadı. Çünkü, buldum.
Çünkü buldum.
Bayrağı bulduk. Bayrağı bulduk.
Bayrağı
Bayrağı bulduk. Ha?
Ya, kendi, bayrağımızı boş bıraktık.
Kendi bayrağımızı boş bıraktık. Koşun.
Bayrağı bulduk, bayrağı bulduk.
Bayrağı bulduk. Bayrağı bulduk. Ha?
Kendi bayrağımızı boş bıraktık.
Kendi bayrağımızı boş bıraktık. Hii. Ay.
Bayrağı bulmuşsunuz.
Zor olmadı.
Sizinki de öyle.
Ee, e, şimdi?
Yapacak bir şey yok. Bayrakları değişip tekrar başlayacağız.
Oo.
Al Halecim.
Sağ ol Sevimcim. Bu da sizin bayrak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
E hadi yeni oyun başlasın.
Nasıl yapacağız?
Eh, bu taraftan yaklaşırsak bizi rahatça görür.
Bu bahçede işe yaramaz. Hayri ile ilk orayı denemiştik.
Hmm.
Of! Ne kadar sıkıcıymış bayrak bekçiliği. Zaten uykum var benim.
Bu taraftan da giremeyiz. Ne yapacağız bilemedim.
Sizin apartmandan bahçeye çıksak?
Ve ormancı uzun bir günün ardından kulübesine ulaşmıştı. Eşyasını kapının hemen kenarına bıraktı ve bahçeye bakan sandalyesine oturdu. Yorgunlukla esnedi ve ayaklarını uzattı. Saatlerdir ormanda kaybolan kuzusunu arayan ormancı sonunda iyi bir uykuyu hak etmişti. Fakat her an tetikte olması gerekiyordu. Çünkü kuzu meyleyebilir, ormancı da bunu duymayabilirdi. Ama yorgunluk kazanıyordu. Ormancı tekrar gözlerini kapadı. Yok, hayır, uyumamalıydı.
Hı? Kimse görünmüyor.
Yine saklanmışlardır.
Nereye saklanmış olabilirler ki?
Kaydırağa. Gerçi iki kez aynı yere saklanmazlar herhalde.
Ne yapacağız o zaman? Bekleyecek miyiz?
Hmm. Ben kaydırağın yanına yaklaşayım. Eğer oraya saklandılarsa zaten ortaya çıkarlar. Ben de kaçar onları çocuk bahçesinden dışarıya çekerim.
Ben de bayrağı ararım.
<laughs> Gidiyorum.
Ha? Ne oldu?
Hayri abi geldi.
Nereden?
Bilmem.
Ah abi ah! Kaşla göz arasında yemek almaya gitmiş. Değil mi? Böyle bir şey yapacağı nasıl aklımıza gelmedi?
Ay, ay,
Hmm, belli ki doymadı. İlgisini çekecek bir şey olsa? Ha?
Simitçi!
Hmm.
Yok yok, alana görülmeden girmek olanaksız görünüyor.
Evet, tüm girişleri düşündük. Kamil hepsini görebiliyor.
Biliyorum. Keşke başka bir yol olsa.
<laughs> Belki de vardır.
Ah Kamil'im ah! Şu tatlı kestirmelerinin işe yarayacağını hiç düşünmezdim. Hadi sessizce ortalığı arayalım.
Lastiklerde yok.
Ördeklerde de yok.
Kaydırağa bakalım mı? Burada da değil.
Hmm. Bu sefer iyi saklamışlar. Aa!
Bahçelerde yok.
Ben de buradaki her yere baktım.
Bir şey mi arıyorsunuz? Sobe! Bayrak kapmaca oyunu tarihinin en kolay sobesi bu oldu sanırım.
Sanırım.
Ama az daha bayrağı buluyordunuz.
Aa, nasıl yani?
E, bayrak bankın altındaydı.
Emin misin? Hı? Orada bir şey yok.
Hadi canım. Nasıl olur?
Hmm.
E, buraya koymuştuk.
Hmm. Burada asılıydı. Tam bu lastikti.
Hı?
Nereye gitti?
Dediğim gibi abi, biz almadık.
Peki Kamil?
O bayrak bekçisi.
Demek Hayri de bayrak bekçisi.
Evet.
O halde bayrağı ne oldu?
Diğerlerini bulalım. Belki biliyorlardır.
Evet, hemen gidelim.
Hı, durun. Bir yere gidemezsiniz. Sobeledim sizi.
Aman abi, ortada bayrak yok. Sobelensek ne olacak?
Doğru değil mi? İyi, hadi o zaman.
Akın?
Mert.
Hayri.
Haleciğim.
Sevimciğim.
Biz de sizi bulmaya geliyorduk.
E, biz de sizi. E, bayrak kayıp.
Bizimki de kayıp.
Bu nasıl olur?
Bayrakları alan başka biri mi var?
Ee, e, kim ne yapacak bizim bayrakları?
Hah, son çamaşırı da buldum. Ah, of, belim, belim nasıl ağrıdı.
Nine!
Ah. Aa, kuzum, ne yapıyorsunuz?
Asıl sen ne yapıyorsun nineciğim?
Görmüyor musun? Çamaşır topluyorum. Rüzgar terastaki ipi kopardı, bütün kıyafetler mahalleye dağıldı. Baksana hepsi kirleniverdi. İşin yoksa şimdi bir daha yıka.
Hayri abi, bu bizim bayrak değil mi?
Evet, ta kendisi.
Bizimki de orada, baksanıza.
Ee, ninem, çamaşırları toplamışsın da bayraklar niye sende?
Aa, bu nasıl girmiş araya? Tüh tüh tüh. Başkalarının kıyafetlerini mi almışım?
Başkalarının değil ninem. Bizim bayrakları almışsın.
Sabahtan beri peşinde koştuğumuz bayrakları.
Ninem, izninle senin takımında olmak istiyorum.
Ha?
Ne diyorsun kuzum?
İki takıma da görünmeden bayrakları kaptın.